Yepyeni bir karakter çıkınca sevinenler bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Geçen bölümü arkadaşlar yüz yirmi altı bin like attınız. Ne yapıyorsunuz siz ya? Bayağı deli bir like. Gerçekten deli bir like. Gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Buna da böyle seksen bin like atarsanız devamı gelecek ama siz zaten yüz bin like her türlü geçiyorsunuz. İnanılmaz. Çok şaşırıyorum. Videoları yine Sait Akkaya'dan izliyoruz. Kendisine çok teşekkür ederim. Ve başlıyoruz bakalım. Evet, mega kutu geldi. Mobizen'den açıyor. yedi yazdı. Okey, yedi yazdı. Tamam. Aga. Lütfen bir efsanevi. Patlat. Oo, iyi. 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 Lu. Güzel güzel güzel. Güzel başladık. Bugün güzel başladık bro. Lazali'ye çıktık.
Ben demek ki dün şansım.
Oğlum dışarıda çekiyorlar lan.
otuz yedi.
üç.
O geldi.
Oo. Bayağı iyi.
Aynen. beşte hem de.
Yine mi? yedi ya.
yedi! yedi! Oha! Oha!
Oha!
Benim şansım. yedi.
Colette'den sonra bir de yedi yazdı. Ne geliyor?
Arkadaşlar bağırmak için gidiyorum. Bağırmak için başka bir yere gidiyorum.
Oğlum az önce sokakta bağırdın ya.
Bastım.
Tam, tamam. Olsun iyi, olsun iyi ikinci. Hadi bir efsane bir patlat. Çok iyi, çok iyi kardeşim. Güle güle kullan.
İşte bu iş böyle yapılır arkadaşlar.
Hiç tahmin edemiyorum.
İşte bu iş böyle yapılır. Oğlum parmağın nerede? Oha! Oğlum herkes niye dışarıda?
Şunu açalım. Aa!
İki.
Oha!
Büyük kutudan mı?
Oha! Sen ciddisin.
Oğlum ciddi misin?
Ve bir büyük kutudan nasıl ama nasıl iki karakter çıkarılır buradan görüyoruz. Yani bu videoyu beğenmeyen de yani ne bileyim. <laughs>
Abi beğenmeyen ne bileyim ya.
Korkuyorum şu an.
Niye korkuyorsun oğlum?
İnşallah kötü bir şey gelmez hadi. Ya hayır hayır.
Ne?
Byron ver artık bana. Bana artık Byron ver.
Oğlum Max çıktı, farkında mısın?
Hayır, yapma bunu ya. Yap.
Bir şey çık.
Sevinmedi ya la.
Dedi dedi.
Büyük kutudan işte Byron.
Byron geldi lan.
Ya sen Max'e sevinmezsin, insanlara büyük kutudan Byron çıkar. Böyle işte bu işler.
Bak ben sana bugün dedim. Şuradayken Byron'u
Byron çıktı.
Şimdi bir şey olmayacak. Kimse izlemeyecek buraya kadar.
Olsun. üç üç kişi.
Oo!
Yorgun gelecek. Yorgunu hissediyorum.
Aga be. Kimse izlemeyecek buraya kadar dedi.
Evet, benim sesim gitmiş olabilir.
<laughs>
Bak şuradayken, tam şuradayken Byron'u bekliyorum dedim. Bana inanmadın.
Arkada.
Byron... o...
Lan iki şey geliyor.
Lan.
İki şey geliyor.
Aksesuar.
Vallahi geliyor. on dokuz altı.
Oha.
Barley.
Lan ne alaka? Barley ne alaka?
Oo, abi daha enderleri tamamlanmadan Mortis çıkardı.
Altı yazdı gördüğünüz üzere. altı yazdı inşallah. Tüm arkadaşlar.
Vur abi. Güzel.
Arkadaşlar Tara geldi. Süper arkadaşlar.
Bugün full gizemli gidiyoruz.
Tara taktiğini yaptık arkadaşlar.
Güzel.
Oha.
Açıyoruz. Evet, altı yazdı.
altı yazdı. altıdan ne çıkıyor? Surge çıktı.
Oha, sürt. Sürt çıktı.
Güzel.
Oha.
Güzel.
Oha, sürt çıktı.
Yok, bu sevinemedi bu kardeşimiz.
Oha. Altı. Neyse gelse çıldıracağım burada.
<laughs>
Sprout! Sprout geldi dostlar, Sprout! Sprout! Oo!
Aa, yeni yeni kutu açılımları.
Sprout geldi.
Bu
Yeni savaşçı Sprout.
çok iyi.
Oh my god, axırıncı mega kutudan Sprout çıxartdım.
<laughs> Oh my god.
Yəni çox sevincliyəm.
Aa, Azeri bir kardeşimiz. Azerbaycan'a selamlar.
Oha! Yedi yazdı. Allah'ım lütfen karakter. Ama Albay Ruffs vermesin.
Aga be. Lütfen.
Gale! Gale!
Gale çok iyi. Çok iyi, çok iyi.
Oha!
Çok iyi.
Arkadaşlar Gale verdi.
O Arapça mı? Arapça. Arap mı bu? Arapçaya alınca sen de çıkarttı. Çöl karakteri diye mi?
Yap lan! Yap!
Beyin bedava.
Yap! Arkadaşlar videoda sen
<laughs> Videoda sende. sekiz mi? Yeni kayda girmiş. Dur, sesini alamıyorum.
yedi dedi. Açıyorum. altı, beş.
altı. Abi ne çıkacak? üç mü? üçte yazdı. Bir aksesuar.
Hayır, sonra aksesuar.
Bir tane daha aksesuar.
Sonra Noni geldi.
Aa, Sprout. Sprout'tan daha değerli. Ya efsanevi ya kromatik gelecek.
Noni geldi abi. Nani geldi.
Ve Cin geldi.
Ve Cini geldi. Cini geldi.
İki tane gizemli geldi be.
Oha. Oha. sekiz yazdım.
Aga be. Efsanevi gelebilirdi.
Noni geldi.
Abi az önce ben Sprout demişim. Meğer Nani'ymiş. <laughs>
Evet.
Ne? Abi ücretsiz kutudan mı? <laughs>
Çıkmayacak başlıyoruz.
Yine mi?
Bastım. Altı yazdı.
altı yazdı. Aç bakalım bro.
Altı yazdı arkadaşlar.
Aç aç.
Altı yazdı. Sizce ne gelecek?
altı yazınca gitti arkadaşlarını çağırdı.
Şöyle basıyorum. Bir de gelene kadar basıyorum.
Tıkla tıkla tıkla. Bas abi.
Bastım. Karakter Max geldi.
Max çok iyi. Kaçıncı?
Max geldi arkadaşlar.
Üçüncü gizemli. Çok güzel. Çok güzel.
Evet. Kutuyu açıyorum.
Es- Aha yine altı yazdı abi.
Ay, yine altı yazdı. Yine altı yazdı arkadaşlar.
Şaka mısın?
Ama aksesuar da gelebilir.
Oha. La ben geçen cezalı kutu açılımında altı karakterim varken on tane mega kutuna hiçbir şey çıkmamıştı.
Hazırsanız basıyorum. Basıyorum. Bastım. Yine karakter Colette geldi.
Oha ama ya.
Colette geldi arkadaşlar bu sefer de.
Abi çok şanslısın sen. Çok şanslısın.
Şimdi diğer bütün kutuları açacağız. Ne çıktı ne çıktı?
Oo, dondu.
Spike çıktı.
Abi donuyor sürekli.
Oha! Kardeşim yanındaydı, Spike çıktı.
Dondu, bir anda geldi, Spike'ı gördük.
Oha!
Çok iyi. Abi ne oluyor, bu ses ne?
Karakter çıksın lütfen.
altı yazdı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Nani? Ne? Acı.
Nani'yi çok istiyordum arkadaşlar, Nani.
Çok seviniyorlar ya. Kıyamam ya.
Şimdi
altı yazdı. Vay be.
Hadi lan. Ver bir karakter.
Abi nereye? iki. iki de yandı. iki de yandı söndü.
Çift karakter.
Çift. Oo tamam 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 tamam. Süper Ender. Güzel. Güzel. Leon mu? altı yazdı. iki de yanıp sönmeye başladı ve Leon verdi. Bu büyük şans. Bak bu gerçekten on mu? Amünzen. Bu Almanca galiba. Ya da Türk ama Alman dilini almış. on yazdı. Ben ilk defa on görüyorum. Gerçekten ilk defa on görüyorum ya.
Oh mein Gott, schon ab fünf verbleiben.
Ha yabancıymış, yabancıymış. beşte yandı söndü. Aksesuar.
Nice.
Aksesuar.
Okay.
Aksesuar. Şaka gibi bitmiyor.
Alter,
Aksesuar. Abi. Yıldız gücü. Oha ama.
Digga, das.
Aa çok eski lan bu. Kutudan elmas veriyor. Çok dokuz mu?
Dokuz yazdı. Yemin ederim dokuz yazdı. Bak bak burada bak. Açıyorum.
Ve Türkçe.
Karakter çıkıyor.
Şaka gibi abi.
Bak dedim ki içime doğdu dedim.
Benim
Oğlum dokuz ilk defa yazdı la, yemin ederim.
Şaka gibi abi ya. Bir on yazıyor, bir dokuz yazıyor.
İlk defa gördüm, baksana
Bu ne?
bir de yazmaz diyorum.
daha yedi de. dokuz ilk defa yazdı la.
Oğlum bana hala yazmadı ya. İki senedir, iki buçuk senedir Brawl Stars oynuyorum, yazmadı.
Şans işte bak, görüyor musun? Şansım geliyor.
dokuz ilk ya hiç yazmadı.
İnşallah karakter çıkacak.
Acaba bu telefondan bir şey.
Bak dört bak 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 dörde bak dörde.
Telefonda bir şey olmuyor.
Oha.
dörtte parlıyor.
Bismillah, şimdi uzak tut, başlıyoruz.
Telefonla alakası yok bu arada.
Bir.
Bir.
Yeni geldi.
Tamam.
İki.
dokuz on yazınca
İnşallah sonuncusu
Çıkar ya.
full aksesuar veriyor
karakter olur.
İnşallah içerisi karakter.
galiba. Evet.
İnşallah inşallah Bismillahirrahmanirrahim.
Sonuncusu karakter olsun.
Ve geldi. mister P. Küfür varmış. <laughs>
dokuz yazdı lan.
Yok bu arada. Kesin karakter.
Ay çok heyecanlandım.
Piper'ımız, Rosa'mız, Colt.
Koltuğumuz Daryl ve Colette. <laughs>
Halledecekler. Arkadaşlar kesinlikle bu kesinlikle işe yarıyor.
Kesinlikle.
Kesinlikle işe yarıyor. <laughs>
Ben de Colette çıktı.
Ya.
Çok iyi. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
Bir de Leon çıkıyor. Bro'muz geldi arkadaşlar.
Tamam.
Dynamike.
Abi aynı kişiler bunlar.
Rosa.
Yeni fark ettim. Bunlar aynı.
Kron olarak Albayrak.
Aynı mı bunlar?
Jessie. Yine Jessie çıktı.
Frank.
Ben demiştim ama olsun. Ay.
Abi Frank'e sevinmiyorlar ya. İnanılmaz.
Altı.
Altı.
El Primo.
El Primo, bence de El Primo.
Rico.
Tamam Rico. Rico olsun.
Buradaki bak dedim verir diye.
Ne geldi?
Bence.
Mortis. İlk gizemlisi.
Ya hiçbir hesabımda Mortis yok. İlk kez Mortis çıkıyor şu an.
Vay be. Aga be. Çok iyi, çok iyi.
İlk kez Mortis çıktı.
İlk defa Mortis çıkıyor.
Çok sevindim kardeşim. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Dediğim gibi seksen bin like geçerse devamı gelecek. Bu tarafta Hayra'ya noob musun dediğim, bot gibi oynuyorsun dediğim bir Laz bunu yap var. Gerçekten çok eğlenceliydi. Gidip mutlaka izleyebilirsiniz. Burada da bir yap kazan bölümümüz var. İki tane arkadaşımızı kapıştırıp yenene istediği şeyleri aldım. Gerçekten çok iyiydi. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.